Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Hamza, Mehmet ve işte Yunus Emre. Neredesin Yunus Emre? Yunus Emre. Çocuklar büyüyor, hayvanlar sıcaktan kavruluyor. kırk sekiz derecelik bir hava sıcaklığı var. Ve bunun üstüne bir de şap aşısı yapıldı. Tedbir amaçlı hayvanlarımızla Rabbime şükürler olsun ki bir sıkıntı yok. Ve kimin ahırında şapla alakalı bir sıkıntı varsa Allahu Teala onların yar ve yardımcısı olsun. Çok büyük sıkıntı. Hayvan ölümü olmasa da arkadaşlar o kadar çok e, sıkıntı oluyor ki sebebi ağız yarası, dil dökülmesi, tırnak mayasının eriyip artık kopması. O yüzden onlar iyileşene kadar en az iki üç ayınız gidiyor. O sene süt veriyorsa sütü ondan unutmanız gerekiyor. Veterinerin tavsiyesine uyduk. Hayvanlar strese girebilir. Lütfen banyo yaptırın dedi. Zaten bizim fiskiyelerimiz var. Şu anda fiskiye yapılıyordu. Hayvanlar aşıdan sonra fiskiye önlerinde açık olmasına rağmen fiskiyeyi kapattık. Ve biz e, ne yaptık arkadaşlar? E, dinamoyla, ya daha doğrusu kuyu suyla. Gel buraya, gel gel. Konuşmamda biraz tekleme oldu. Sebep düştü. Niye düştün? Nasıl düştün? Kaydın. Kaydın. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakalım. Ee, videoyu dik çektim. Bu sefer de bir sekiz on dakikalık dik şekilde izleyin arkadaşlar. Farklı bir formatta izleyin. Ee, aşı yaparken çekmedik. Devlet memuru arkadaşlar. Ama aşımız yapıldı. Ceyhan geneli bugün tamamen yapılıyor. Haberiniz olsun. Ee, yaklaşık bugünkü söylediğine göre Eylül'ün ortalarına doğru da, yani bir ay sonra söyleyeyim. Minimum bir ay sonra pandemi kalkacak ve üç üç buçuk ayını doldurmuş olacak. Hamza in oradan. üç üç buçuk ayını doldurmuş olacak. Ee, tabii ki bu benim için hayvan alım satım yapan bir arkadaşınız olarak, pazar videosu çekerek YouTube'dan para kazanan bir arkadaş olarak benim için pek iyi bir haber olmasa da yapacak bir şey yok. Allah bu yılın üç ayında bize yazdığı rızık bu kadarmış diyeceğiz ve şükredeceğiz. Hadi bakalım, videoyu da sizi baş başa bırakıyorum. Hayvanlara çeşme suyu bırak bakalım şamandırayı. Şamandıra kaldır. Şamandıradan bile doldurmuyoruz. Çeşme suyu bile artık belki de kırk derece sıcaklıkta akıyor. Hayvanlar mahvoluyor. Kuyudan çekiyoruz suyu. O dinamo yardımıyla buz gibi buz. Altında beş dakika yıkanamazsın. Şimdi hayvanları yıkamaya geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şap aşısı olan hayvanlarımız aşının belki yan etkisi olabilir düşüncesiyle yıkayın dediler bize. Zaten hava şu anda kırk sekiz derecelerde Adana'da. Şu an aşı yapılmış hayvanlarımızı kuyu suyuyla yıkıyoruz. Bayağı serinlediler. Buzağıyla danayı yıkadık. Şimdi inekleri yıkayacağız bakalım. Şimdi öncelikle ıslatalım şöyle. Yani tahmin ediyorum ki on derece falan arkadaşlar. Su. O kadar ki soğuk. Önce ıslatacağız. Sonra fırçamız var. Bir de fırçayla yıkayacağız. Bunu biz neden yapıyoruz? Hayvanlarımız biraz önce Ceyhan İlçe Tarım tarafından şap aşısı yapıldı. Hayvanlar strese girebilir dediler. Hava çok sıcak. O yüzden serinletmemiz gerekiyor hayvanları. Hamza yapma Hamza.
Görmeden dökme onu. Arkadaşlar bakın şuradaki yerdeki dinamo suyunu içmeye çalışıyor hayvanlar. Yani çeşme suyuna bile gitmiyorlar artık.
Bu erkek danamız. Bunlar daha kedi sistemi bilmiyor. Bu da kendi kızımız Sultan. Elimize doğan hayvanımız Sultanımız. Bunlar daha ne su gördü ne bir şey. Ama kaçamazsınız buradan. Kedi sistemi daha bilmiyorlar. Sağım, sağım zamanı geldiğinde, gebelik olduğunda Allah nasip ederse alıştırılacak. Çok görüyorlar onlar yan tarafta. Bu boğaya geliyor da biz çekmiyoruz arkadaşlar. Daha büyümesini istiyoruz. Daha on iki aylık. on üçüncü ayına girdi. Erkeğimizi de çekelim hemen. Sonra bunları çekelim. Sultan'ın yanına geç bakalım. Geç Sultan Hanım'ın yanına.
Baba iki buçuk dakika oldu şu an. <laughs>
Geç Sultan Hanım.
El sallayın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet. Sadece hayvanlar mı yıkanıyor? Yunus da yıkayalım. Soğuk mu Yunus?
Evet.
Oh.
Evet, elinde kamera olmuşsa sen de yıkar yine.
Abi ben
Gel gel baba çağırıyor.
Gel Hamza gel, sen de yıkan gel.
Gel burada alayım seni.
Nerede Hamza ya? Hamza'yı da çek. Göster. Selamünaleyküm de arkadaşlara. Nasılsınız de?
Tamam.
İyi misiniz de?
Bunu.
Abone olun de.
Videoyu beğendiyseniz <laughs> dur kameraya gel. Yani bunun altında bir dakika duramaz herhalde kesintisiz, bilmiyorum.
O duramaz.
Yo yo, bir insan ne kadar durur?
Beş dakika. Denedim ben çünkü. Beş dakikadan fazla duramaz.
Baba ben dururum. Ama
Arkadaşları bir el salla.
Bir hemen ver ya.
Yine çok zor alt, şartlar altında çalışıyor. <laughs>
Yürü bakayım. Şuraya yap bakayım. Bunun yetiyor mu?
Hamza nasıl hissediyorsun?
Evet.
Kötü.
Neden kötü?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Hamza kötü hissediyormuş baba.
Tamam bırak. Gel bunu yap.
Bunları kaç sene önce ben bizi Arap sabunuyla yıkıyorduk?
Aldım işte.
üç sene önce. Yani bu onlar da üç senelik hayvan yani. Demirbaşlarımız birkaç tanesi.
Yürü, yürü hadi.
Dans ediyordu ya. Ya. <laughs>
Hadi.
Bak düzgün dans et.
Böyle şimdi. Eğilme. Heh, heh.
<laughs>
Tamam. Aferin.
Şimdi, şimdi nasıl hissediyorsun?
Kötü.
Neden ki? Baba Hamza kötü hissediyormuş ha.
Kötü mü hissediyor? Yok ya. Gel buraya. Gel buraya.
Ama o keçi niye bağırıyor diyecekler baba.
Kızgınlığa geliyor erkekler, ondan bağırıyor. Aa, aa, aa yapıyorlar, duruyorlar.
<laughs>
Hayvanlar neden bu kadar pis arkadaşlar? Nerede ıslak yer varsa oraya geliyor. Devamlı pisliği onları ıslattığı için ıslak olan yer nereyse. Ham- Hamza ne yapıyor Hamza?
Hamza, Yunus o hayvana fazla yaklaşma. O tek, tekme atıyor. Ha şimdi Hamza.
Gel bakalım. Gel gel.
Şimdi kalem kaldı baba. Dört.
Baba bir tarafını yapıyor. Baba. Hı. Baba ya baba.
Hamza çekil, Hamza üstüne çıkar. Gel buraya, gel yap ona. Gel yap onlara gel. Onlar bak tekme atar, çekil. Onlar tekme atar. Bak.
Bak.
Hamza bırakır mısın Hamza?
Baba bu tarafını yapıyor.
<laughs> Ya tamam yapın.
Ben bu tarafı.
Kafamı yıka.
Kafamı yıka.
Hem kendimizi yıkıyoruz hem ineklerimizi yıkıyoruz. Tut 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 bana bakın. Yukarı. Oğlum.
<laughs>
Dışarıda sıcakta nefes alamıyoruz. Su tutulduğunda da suyun suyu çok soğuk arkadaşlar. Suyun suyunun soğukluğundan şu on derece civarı ondan nefes alıp da konuşamıyorum. Bu sene daha soğuk. İnek buralar.
Bence daha alışmadım diyor öyle baba. Ya daha bu sene ilk girişim bu sene.
Şuralar.
Ben de babama suyu tutuyorum arkadaşlar.
Bak. Bak. Şuraya şuraya bana tutma. Şuraya. Heh. Heh. Evet. Evet. Evet.
Ha, tertemiz oldu ha.
Evet.
Şuraları yapamam.
Gel buraya. Diğer tarafını Yunus Emre yıkadı. Bu tarafını da ben yıkıyorum.
Ben de kameramanım.
Bak. Şuraya şuraya şuraya.
Ben de babamın bahçıvanım.
Abi.
Kameraya dikkat edin Yunus.
Ben de bahçıvanım.
Sen de başkan mısın?
Ben de bahçıvanım. Bahçıvanım.
Bebek pat. Bahçıvan mı?
Buradan İngiltere ile Hasan ve Hüseyin Göktopa ortaklarıma selamlar olsun inşallah. Ya çok pis ya.
Sakin.
En pasaklı inek. Tut. Buradan başla.
Karan bir, bu iki.
Üstten, üstten şuradan.
Abi, ben bir köpeğim. Aa!
Şuraya, şuraya, şuraya. Tahmin ediyorum ki hayvan pazarları bir ay içerisinde açılacak arkadaşlar. Türkiye'de bütün
<laughs> Adamı tutma, konuşamıyor Yunus.
Türkiye'de bütün hayvanlar aşılandı hemen hemen. Bizim Adana'da sonlardandı, en sona kalanlardandı. Bizim oldu ya, bizim burası da oldu ya, artık umudumuz var.
Yavaş buraya tutma.
Artık bundan sonra yani bir ay içerisinde pazarlar açılır diye düşünüyorum. Bizim e, çevremde soruyorlar, abi diyorlar.
Pandemi olayı, hayvan pandemisi yani şap gerçekte var mı? Yoksa bu bir devlet uygulaması mı? E, devlet politikası mı? Dışarıdan Angus getiriyorlar, illa da Frans getiriyorlar. Doğru mu? Arkadaşlar onu bunu bilmem. O kadar kafam basmaz benim. Bir dakika oğlum. O kadar kafam basmaz ama şunu söyleyeyim. Gözümle gördüklerim var. Bizim üç kilometrelerinde Sirkeli köyünde var. Toktamış köyünde e, duydum. Ondan sonra bir tane büyük bir firma var. Besi Çiftliği. Onun ismini vermeyeyim. Belki sıkıntı olabilir. O, o firmada var. Ceyhan'da. E, Yumurtalık gel buraya oğlum. Yumurtalık da var. Hamza gel bir tarafa. Onlar vurur sana gel. Yumurtalık tarafında var arkadaşlar. Bildiklerim bunlar. Daha olup da söylemeyenler var mı bilmiyorum ama riske atmıyorlar. İnanın ben dedim ki kamera kayıtlarımız da var. Yani şöyle söyleyeyim. Gel Mehmet, Mehmet beni çek. Ee, sadece şunu söyleyeyim. Dedi ki gebelere falan yapma dedi. Hepsini yapacağım. Kusura bakma. İster dedi yavru atsın, ister atmasın. Atarsa dedi zaten devlet karşılar, devlet büyüktür. E, peki dedim ben de yapın o zaman ne yapayım? Çünkü ben dedi o mesuliyeti alamam dedi. İlçe tarımdaki arkadaşımız. Neden o mesuliyeti alamam dedi. Senin burada dedi bir tane hayvandan çıksa ve diğerlerine bulaşsa dedi çok büyük sıkıntılar olur. Sonra bana haber versen gelsen sana minimum yüz bin lira ceza yazarlar dedi. Biz de hepsini yaptık. Gebe meme dinlemedik. Zaten boş hayvan neredeyse yok bizde. Neyse. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu halde ikinci videomuz. Daha önce iki üç yıl önce e, böyle bir videomuz vardı. Eski ahır halinde vardı. E, bu da yeni ahırda çekilmiş olan e, bir videomuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hamza hoşça kal de.
Abone olmayı unutmayın de.
Deniz, Deniz Özandaç kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Videomuzu beğeni yağmuruna tutun ne olur. Beğeni atın, yorum yazın, arkadaşlarınıza önerin, annenize paylaşın, babanıza paylaşın, arkadaşlarınıza paylaşın. Hadi son bir dans yap.
Dans yapacağım.
Tamam bir, bir dans yap ondan sonra yıkayacağız hadi. Hani mememi ver diyordun ya öyle yap yoksa vermem. Hadi. Böyle yapıyordun ya bak böyle.
Herkes çıkıyor.
Ha, hadi çıkar. Sana vereceğim Yunus'u yıka hadi. Heh.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet. İnekleri yıkama olayımız bitti. Ama gene de biz her ihtimale karşı hava sıcak. Hayvanların fiskiyesi var. Aç fiskiyelerini oğlum. Açtın mı? Tamam, dinamoyu git kapat Yunus Emre'cim. Ellerine sağlık. Mehmet'im sana da teşekkür ediyorum. Evet. İnekleri yıkama olayımız bitti.
Ama gene de biz her ihtimale karşı hava sıcak. Hayvanların fiskiyesi var. Aç fiskiyelerini oğlum. Açtın mı? Oo. İşte bu. İstediğimiz bu. İstediğimiz bu.
Baba aslında şimdi bunlar katlanıyor ya.
<clears throat> Şimdi, şimdi, şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar, e zaten yıkadın, ne gereği var? Ama hava hala sıcak. Kapımız açık. İsterlerse tarlaya çıkabilirler ama hayvanlar ısrarla buradan çıkmıyorlar. Bu kalsın bir saat daha. Çünkü çok tehlikeli arkadaşlar. kırk sekiz elli derece sıcaklık var.